Ama gelinen noktada özellikle Mourinho'nun sadece sportif değil açıklamaları bile gönderilmesi için yeterliydi. Yani sürekli yönetime hedef alan, fark etmez, Benfica maçlarından önce de yaptı aynısını.
Benfica maçı, evet.
Göztepe maçından sonra da yaptı.
Doğru.
Benfica hazırlık maçından sonra da yaptı. Yani sadece o açıklamalar bile gönderilmesi için yeterliydi. E, sportif olarak da kaybedilmiş bir e, Şampiyonlar Ligi oldu. Avrupa Ligi'ne de geleceğiz. Beklenen, tahmin edilen bir sondu. Sadece bana göre zamanlaması yanlış oldu. Ee, yine Ali Koç'un geç kaldığı kararlardan bir tanesi oldu. Şimdi bundan sonrası asıl e, Fenerbahçe için kritik. Şimdi iki tane maç oynayacak seçime kadar. İki maç arasında da milli ara olacak. Yani bir yirmi gün var. yirmi gün için bir teknik adam mı gelecek? Gelecek teknik adam aynı zamanda yine bir seçim hamlesi mi olacak? Ee, yoksa seçime kadar idare edilip seçimin sonucuna göre mi bir teknik adam hamlesi yapılacak? Bunlar hepsi büyük soru işareti. Şimdi burada Fenerbahçe için zor bir süreç başlıyor. Dediğim gibi yani iki maçlık bir teknik adam çok kolay değil. Hem iki maçlık gelecek, seçimden sonra kalacak. Ali Koç'la beraber kalır okey ama aynı zamanda Saadettin Saran'ın da devam etmeyi düşünebileceği bir isim olmalı. Ya bunlar çok zor kararlar. Zannetmiyorum öyle bir isimle mutabık olunacağını. Ee, tablo üç aşağı beş yukarı İsmail Kartal'ı gösteriyor. Kişisel fikrim olmasa da. Yani çünkü getirebileceğin hoca yok. Şimdi büyük hoca getirsen seçimin akıbeti belli değil. Saadettin Saran güçlü geliyor. Yani getirdin anlaşma, üç yıllık anlaşma, iki yıllık anlaşma isteyecek adamlar. Hadi hiçbir şey olmadı, sezon sonuna kadar isteyecek. E Saran geldi dedi ki ben devam etmiyorum kardeşim, benim hocam başka. O ayrı bir risk. Şimdi iki maçlık bir hoca getirsen kaç kişi bunu kabul eder?
Yok canım, kimse kabul etmez.
Herkes teknik adam sonuçta. Ee, o yüzden hani en bu tabloya uygun, yani Saadettin Saran, İsmail Kartal'a çok negatif baktığını düşünmüyorum. Camianın efsanesidir. İki maç sonucuna göre değerlendirilir. Ya da İsmail Kartal seçimden sonra Saadettin Saran gelirse şey diyebilir. Yani ben Ali Koç'la geldim, sizin önünüzü açmak için istifa ediyorum diyebilecek. Hani yapı olarak da tarz olarak da kriterlerden ziyade hani kabul eder mi eder, gelir mi gelir, sorun çıkarır mı çıkarmaz. Göndermesi kolay mıdır? Bak bu da bir seçenek. Öyle geçici bir hoca olmama ihtimali de var. Hani sağlam, camianın ikna olabileceği, aynı zamanda seçimde de Ali Koç'un elini güçlendirebilecek bir hamle ihtimali de var.
Ali Koç bunu yapmak isteyecek anladığım kadarıyla.
Yapmak zorunda. Yapmak zorunda. Öteki türlü çok zor bir sürece girdi. Fenerbahçe'nin hayrı için neyse artık Türk futbolu için olsun. Ya Marco Rose var orada boş. En son Leipzig'teydi.
Aa, Roza var. Roza iyi hoca.
İşte İtalya'da, İtalya'da Spalletti var. İsimlilerden gidiyorum. Tabii insanlar Klopp falan diyor da böyle bir dünya yok yani. Klopp bambaşka bir evrende. Futbol operasyonlarının başında. Xavi sanırım boştaydı. Öyle bir isme gidebilir. Zidane doğal olarak ismi çıkar. Birçok isim çıkacak şimdi. Montella'nın ismi çıkıyor. İşte Sergen Yalçın Beşiktaş'a gitmeseydi mutlaka ismi çıkardı. Abdul, Abdullah Avcı'nın ismi çıkacaktır.
Kesin.
Emre Belözoğlu çıkacaktır. Hepsi açıklama yapacaktır. Ama benim anladığım kadarıyla Fenerbahçe Yönetim Kurulu'nda bir kanat, büyük ihtimalle Ahmet Ketenci başta İsmail Kartal önerisiyle gelecek. Bir grup daha bizim bu konuştuğumuz gibi işte Avrupa'da bir kariyer yapmış. Hani böyle büyük beş büyük ligde şampiyonluğu oynayan takım çok çalıştırmamış ama oraları zorlamış. Daha bize yakın liglerde şampiyonluk yaşamış hocaları önerecek. Daha makul ve mantıklı öneriler yapacak. Ee, bir grupta büyük ihtimalle daha fantazi işlere girecek. Hani Montella milli takım Fenerbahçe beraber. Abdullah Avcı olmaz mı? Nuri Şahin'den bir sunam alalım mı girecek? Bence ortadaki ekip, yani makul mantıklı projeyle gelen ekip umarım Ali Koç'u ikna eder. Ali Koç'un da biraz futbolu yönettiği isimleri tekrar değerlendirmesi gerektiğini düşünüyorum.
Yani burada
O insan değerlendirmesi yapması gerektiğini düşünüyorum. Niyetinden hiç şüphem yok. Ya mesela Hakan Safi ile çok adı çıktı ya. Belki orada biraz daha bir görev değişikliği yapılabilir. Olmadı. Yani yönetimden başka biriyle bu çalışmaları yapabilir. Belki Devin Özek daha aktif hale getirilebilir. Devin Özek ve Berke Çelebi. Yani Ali Koç'un iyi niyetinden hiçbir şüphem yok. Günün sonunda yine şunu altını çizerek söylüyorum. Şimdi olayların sıcağıyla verdiğimiz tepkileri düşündüğümde böyle dengelemeye çalışıyorum. Cidden Ali Koç'un niyetinden şüphem yok. Ama değerlendirmelerinden çok şüphem var. Yani onu biraz daha dengelerse, doğru insanlarla, camia içerisindeki doğru insanlarla hareket ederse bu da bir fırsat. Yani kriz fırsat şeyi vardır ya, yılların klişesi. Çince'de kriz aynı zamanda fırsat anlamına da gelirmiş falan diye bir şey.
evet. İşte risk budur falan.
Heh.
<laughs> O, o mantıkla bir klişe.
Yani o klişeden, bazen klişelere sığınmak iyidir. Ya bunu da bir fırsata çevirme şansı geldi. Ha şimdi izleyiciler diyecek ki abi bundan önceki kaç tane krizi fırsata çevirdi? Siz de haklısınız. Ama bizim insan da ümit ettiği sürece yaşar. Bazen verdiğin karar yanlış olsa da sen göremeyebiliyorsun. Gerçekten insan gözünü kararabiliyor, kilitleniyor, göremiyor. O yüzden etrafınızda daha size yardımcı olacak insanlar olursa onları söyleyebilir. Yani uyarabilir. Uyardığında da din, yani şunun bile mesajını alması gerekiyordu. Ya Acun Mourinho mevzusunda bir şey oldu, bıraktı gitti. Yani bu kadar iyi Fenerbahçeli, bu kadar bize yardımcı olmaya çalışan adam nasıl bıraktı gitti? Orada bile bir analiz yapılabilirdi. Bir dakika ya, hani acaba yanlış kişiyi mi tuttuk? Gitmesi gereken ötekiydi de kalması gereken mi buydu gibi bir...
İşte bu Ali Koç'un yapması gereken bir analizdi.
Evet. Ee, onu yapamadı. Onu yapabilmesi için işte yeni bir acaba yeni bir fırsat mı doğuyor diyorum. Ya şampiyonla oynayan takımsan abi topa sahip olacaksın. Rakip yarı sahada oynayacaksın. Basacaksın. İkinci topları alacaksın. Karşı presle topu alacaksın. Savunmacıların öne çıkacak. Yani biraz hızlı olacak. Beklerin hücuma çıkacak. Top tekniği iyi olacak. Kanat ve forvetin sürekli gol asist üretecek.
Bir tane tutucu, kesici altı numaran olacak. <coughs> Bir tane ayağı iyi tempolu sekizin olacak. Bir tane de bloklar arası oynayabilen on numaran olacak. Ve dünyadaki şampiyonluğu oynayan takımların hepsi böyle kuruluyor.
Evet.
Çok fantaziye kaçmıyor. Birer ikişer spesifik geleneksel takımlar var. Onun dışında hepsi aynı. O yüzden Fenerbahçe'nin şu anda hocasını ben belirliyor olsam bakarım abi kariyerine. Şampiyonluğa oynamış. Yani bu illaki beş büyük ligde değil. Portekiz'de şampiyonluğa oynamış. Avusturya'da şampiyonluğa, Yunanistan'da şampiyonluğa oynamış. Büyük liglerde kendini denemiş. Avrupa liglerinde son on altılar, otuz ikiler, çeyrekler yapmış. Oralara oynamayabilen. İki büyük turnuvada da çalışmış. Ee, hücum futbolu oynatan, topa sahip olan, istatistiklerine bakarım oynattığı sezonlarda ne kadar rakip yarı sahada oynamış, ne kadar gol üretmiş, ne kadar koşmuş, ne kadar ikili mücadele kazanmış. Var yani böyle dört beş tane hoca var benim şu anda aklıma gelen böyle. Almanı var, İtalyanı var. Doğal olarak böyle isimler var. Fenerbahçe'nin hocası böyle olur abi. Ya Fenerbahçe'nin hocası şu an bu saatten sonra şeyi artık gerçekten ikna olmam ben. Kariyerinde şöyle başarısı vardı. Şöyle işte proje hocası, genç hoca, Fener yok abi. elli yaşında olsun. Bu dediğim kriterlere uysun. Kendisi de başarılı olmak istesin buradan. Fenerbahçe'yi de zaten doğal olarak başarıya taşısın. Aynı zamanda gelecek yani futbolcuların da karizmasına saygı duyacağı bir isim olmalı. Ya böyle çok teknik adam var. Mesela Zico böyle bir teknik adamdı. Bunu vaat ederek geldi.
Tabii.
Ondan sonra Daum böyle bir teknik adamdı. Hani Alman milli takımına giderken Fenerbahçe'ye geldi. Yakın zamanda böyle bir teknik adam olmadı Fenerbahçe'nin. Yani içeriden vardı. İşte Ersun Yanal bu ligin öylesiydi.